Değerli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni bir alım hakkında sizlere bilgi aktarmış olacağım. Türkiye İstatistik Kurumu yeni bir ilan yayınlamış oldu. Sizlere uygunsa başvuru yapmanızı tavsiye ediyorum. Genel şartları hakkında bilgi vereceğim ve daha sonrasında özel şartlar, nereden başvuru yapılacak gibi önemli kısımların hepsine değinmiş olacağız. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer tüm atamadan ve süreçten haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz. Evet, altı yüz elli sayılı Devlet Memurları Kanunu'na uygun nitelikli olmanız lazım. Ön lisans veya lise düzeyinde sizlerin iki bin yirmi puanınızın olması gerektiğini vurgulamış durumdadır. Bunun dışında son başvurunun yapıldığı yılın Ocak ayının birinci günü itibariyle otuz yaşını doldurmamış olan kişiler başvurusunu yapabilir. Herhangi bir kamu kurumundan çalışmaktayken görevden veya meslekten ihraç edilmemiş olması gerektiğini yazmış durumdadır. Bilginiz olsun. Özel şartlarında ise koruma ve güvenlik görevlisi için sizlerin P doksan üç puan türünden en az altmış puan sahip olmanız lazım. Yani ön lisans mezunu olmakla beraber en az altmış puan sahip olmanız lazım. Özel güvenlik kimlik kartına silahsız sahip olmanız gerektiğini yazmış durumdadır. Silahsız da ibraz edemeyenlerin atama işlemleri gerçekleştirilmeyecektir. Bilginiz olsun. Bunun dışında psikiyatri, nöroloji, göz, kulak ve sağlık kurulu boy ve kilo bilgilerini sizlerin taşıyor olmanız gerektiğini vurgulamış durumdadır. Erkeklerde yüz yetmiş santim, kadınlarda ise yüz altmış santim. Destek personellerinden temizlik görevlisi için de lise mezunu olmakla beraber en az altmış puan sahip olmanız lazım. Başvuru şekli süresi hakkında bilgi verecek olursak da sıfır üç sıfır sekiz iki bin yirmi iki ile on iki sıfır sekiz iki bin yirmi iki tarihleri arasında E-Devlet aracılığıyla kariyer kapısı üzerinden başvurunuzu yapmış olacaksınız. Ben bu linki açıklama kısmına bırakacağım. Oradan rahat bir şekilde ulaşım sağlamış olacaksınız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Pekala, hangi dallarda alım olacak? Şöyle tekrardan tabloya bakacak olursak da destek personeli temizlik görevlisi alımı olacaktır. Türkiye İstatistik Kurumu Başkanlığı bünyesinde koruma ve güvenlik görevlisi alınacaktır. Yine Türkiye İstatistik Kurumu Başkanlığı'nda merkezde olmak üzere. Taşra'da görevlendirilmek üzere ise TÜİK İstanbul Bölge Müdürlüğü'nde destek personeli temizlik görevlisi alımı olmuş olacaktır. Bilginiz olsun. Yine bunların dışında alımlar geldikçe bilgisini aktarmaya devam edeceğim. Muhakkak bildirimleri aktif hale getirerek tüm atamadan ve süreçten haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.